Merhaba arkadaşlar, Borsa Analizim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte A1 yenilenebilir enerji hissesinin teknik analizini detaylı bir şekilde ele alacağım. Burada önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Videoları çekmek için çok fazla emek sarf ediyorum. Bu yüzden videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Sizlerden gelen her geri dönüş benim için çok değerlidir. Hissemize döndüğümüz zaman Fibonacci'ye çizmiş olduğum destek ve direnç çizgileri mevcuttur. 77,5 TL civarı benim hissemin zirve bölgesidir ki zirveden baktığım zaman yüzde kaçlık bir düşüş görüyoruz. Hemen söyleyelim. Yaklaşık olarak şuradan baktığımız zaman %66'lık bir düşüşümüz var zirveden ağrı. Şimdi hissede iki önemli nokta var. Şimdi birinci önemli nokta 23.44 seviyesine odaklanalım. Bunu 23.5-24 TL seviyeleri olarak nitelendirebiliriz. Bakın aşağı bir türlü salınım yaptırmıyor hisse. İkinci önemli nokta ise hissemizin ana bölgesi son zamanlardaki, yani direnç bölgemiz bizim. Görüyor musunuz? Bir yönde de yukarı doğru gitmesine de izin vermiyor. Şimdi birazcık daha kısalım. Hisse şimdi 24.62'ye odaklanalım. Bakın bu seviyeler önemli bir destek bölgesi olarak görüyoruz. Doğru mu? Aynı zamanda hissemizdeki şuradaki seviyelere bakın. Bu da 0.5 bölgesi 30.18, 30 TL civarı. Bakın bu taraflarda benim için bir destek noktası değil direnç noktası olarak çalışıyor. Yani hisse bakın bir süre ne yapmış? Belirli aralıklarda hareket ettiğini görüyoruz. Şimdi bundan sonra hisseyi nasıl yorumlayacağız? Şimdi hisse eğer ki o 27 TL üzerinde 2-3 günlük hacimli kapanış yaparsa, tekrardan kendisini direnç bölgesine alırsa, pardon destek bölgesi alırsa, yani direnci kırıp destek bölgesine alırsa, burası kuvvetli bir ne bölgesi? Destek bölgesi. Nereden anlıyoruz? Bakın görüyor musunuz? Kaç defa test ediyor? Kaç defa test ediyor? En sonunda alıcı bulamayıp hisse düşüşe doğru yöneliyor. Eğer tekrardan kendisini 27.24 direnci kırıp desteğe dönerse benim gideceğim ilk hedef bölgesi neresidir? 31,5 TL civarıdır. Ola ki kırılamazsa bu, yani bizim direncimiz kıramazsa hisse 24,5 TL'lere kadar gerileyebilir. 23.44 6'da stop bölgesi olarak nitelendirebilirim. Anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.